Resume Game T V'den herkese merhaba. Bugün Assassin's Creed üçün ikinci bölümünü çekmek için oyundayız. Yanımda Muhammed var. Muhammed nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın Berat?
Ben de iyiyim.
E, Bugün eee, yine ne oynayalım? Malt Wolfpack oynayalım ya. Wolfpack.
Wolfpack devam ettireceğiz abi ya. Bir, bir iki bölüm daha çekeriz, sonra geçeriz Deathmatch'a falan.
Tamam, yolladım ben sana davetiye.
Şu anda giriyoruz.
Enemy score güzel değil. Eee
Abi e, şeyde oynayalım ya.
ne?
E, Northwest'te oynayalım.
Northwest Passage mi?
Yes.
Tamam. Yaptım odayı şu an.
Loading game session.
Bir dakika, selam yollayayım. Görünmedi la hala karakterler.
Aynen.
Aldım şu an. Oh oh. Hop, selam çaktım.
Aleykümselam.
<laughs> Abi çok seviyorum ya. Tipe bak, benim tipe bak. Hop.
Abi at hırsızı ya. Tipe baksana.
Arkadaşlar bu arada eee, video çektiğim programı değiştirdim.
Your objective is to work as a team to reach the next sequence.
İnşallah görüntü kalitesinde bir sorun yoktur.
Score before the timer runs out.
Bakacağız işte çektikten sonra. Evet Berat, hemen başlayalım. Sadece görevlere odaklanalım, tamam mı?
Başlama abi. Aha. Abi ben işaretledim kendi adamımı, sen ötekine geç.
Tamam, ben dur. Şunu alayım. Üstten mi alsam ne?
Yok yok yok, gel gel, boş ver.
Tamam, kilitlenerek al, tamam.
Alıyorum abi.
Bekle, al.
New sequence reached.
Hoppa, işte bu. Çok güzel.
Extra time.
Güzel.
on dört level oldum bu arada.
Double multi-kill.
Hemen hep her zamanki gibi dört şey atladık.
Harika.
Abi grand finish yapmayı unuttum.
New targets available.
Neyse. Ee,
Ground finish. Perform ground finish. Abi ground finish yapacağız.
İnşallah görüntü kalitesi kötü değildir ya. Değil mi?
İnşallah. Sen niye değiştirdin bu arada abi?
Oha. Ya bu program daha e, küçük boyutlu çekiyor. E, benim render'da ç- e, renderladığım halde e, daha fazla boyut geliyordu. Şimdi bunda daha şey.
Hmm. Abi hadi.
Bunda çekerken renderlıyor resmen.
Double multi-kill.
Hop, grand finish de yap.
New sequence reached.
Oo, ikidir görev yapıyoruz Berat.
Extra time.
Evet.
Kıyamet yaklaşıyor.
<laughs> Bu bir ilk.
New targets available.
Arkamızda abi. Ee, hop gördü mü?
Şimdi hop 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 hop, yavaş.
Bir şey oldu.
Sanki bir şey oldu orada.
Evet. Hop abi görünürdeler.
Tamam. Ben gördüm şuradan işaretini.
Dur abi, ben hidden kill çekeceğim herife.
Tamam. Yetişebilir misin ki acaba? Abi gördü.
Baktım yetişmedi abi, al abi al.
Hop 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 hop, aldım.
Belki yetişir diye bir gideyim dedim de olmadı abi.
Double multi-kill.
Neyse güzel.
Neyse boşver.
Hidden kill istiyordu ya.
New sequence
Bak
Keşke grubun içinden
reached.
görevleri yapıyoruz ya.
Extra time.
alsaydım ben.
Şey hemen bak, hemen atladık sekansları bu arada. Görevlere odaklanalım.
Aha. Aynen.
Tamam, ben koşuyorum. Oha. Sen ne yapıyorsun la?
Aa, abi gördüğü gibi.
Koş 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 koş.
Koşma koşma koşma, gördü.
Ezan okurum ben sana. Hop.
<clears throat> Aldım. Çok iyi. Aziz Allah.
Sen almışsın adamları.
Çok güzel.
Tamam, devam edelim.
New targets available.
Grand finish.
Hmm, akrobatik or aerial diyor abi. Oy herif. Abi sivil öldürdüm yanlışlıkla ya.
Beni stun attı abi. Dur pencereyi aç.
Abi stun yedim.
Kill the extra target.
Ya ben görmedim. Dur pencereyi açıyorum.
New sequence reached.
Abi ben saniyeye koşuyorum.
Extra time.
Extra time.
Koş koş abi koş.
New targets available.
Ah, yine görev yapamadık orada.
Abi ben işte
Çat!
Extra target killed.
yapacaktım da.
Extra time.
Yapıştırdım yemin ediyorum.
Bu arada ground finish hareketimi değiştirdim. İkinci hareket açılmış abi, onu aldım.
Çok iyi.
Böyle kafasını eziyor.
Şşş. Evet. Şimdi
Geldi abi burada.
koş koş abi, koş abi. Dur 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 dur, yavaş yavaş, tamam yavaş.
Abi incognito doldu.
Dolmadı benim.
Doldu benim.
Hop! Abi stun yedim, biliyordum.
You have been stunned.
Biliyordum o. Biliyordum biliyordum.
Come on.
Come on.
New targets available.
Abi bende ekstra.
Kill the extra target.
Abi ekstrayı sen al, asıl göreve ben gidiyorum.
Tamam. Saniye lazım baba. Hoppa. Koş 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 koş. Koş abicim. Hop. Ekstra görev de buradaymış. Beni gördüler. Tamam. Hemen aldım bunu. Çat.
Extra target killed.
Of.
Extra time.
Göğsü parçalandı yalnız.
Abi şu adam benim, çabuk gel. Diğerini al.
Buyurun. Çat. Abi hiç incognito'suz bırak.
Double multi-kill.
Tamam, ben benimki incognito'ydu.
Görevimi yapar akarım aga.
New sequence reached.
Tamam, benimki iyiydi ya. Benimki incognito'ydu.
Extra time.
Tamam, sorun yok. Şimdi hemen şu gemi mi lan bu? Batmış. Neyse her neyse. Şimdi aşağıda diyor Berat.
Abi burada gördüm. Şu mu lan?
Abi aş. Hop oha dur.
Evet çektim abi.
Burada da aş gözüktü.
Hop düştük yani.
Ee, koş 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 koş. Şimdi
Abi asist bonus diyor.
dur bekle, ben yapıştırdım. Ç- Al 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 abi, al abi. Çok güzel. Abi efsaneyiz. Dikkatini çekerim.
Abi şu senin
Bekle.
Sync kill sequence reached.
mecburen aldım vallahi.
Al al, önemli değil.
Extra time.
Asisti yapmış olmam. Abi
New targets
Abi
ikisini birden.
available.
asist.
Aa, ikili miydi?
Dur abi bekle bekle. Sync kill göründü abi.
Ee, yemek vakti. Evet şimdi. Ş-
Abi görünürdeler. Aha gördüm.
Şimdi beyler. Hop aşağı atlıyoruz.
Abi yavaş, adamlar görünür de. Bak dikkatlerini çek.
Abi ben niye hep koşuyorum adamın dibinde? Bekle bekle. Bekle baba. Hop tamam geldim. Zaten oğlum sinkronizeymiş, hop. Aldım ben. Oldu iş. Aa, sende de olmuş, tamam.
Sync kill succeeded.
Candır.
Okey abi, çok iyi.
Muhteşem pot. Hani geçen e, bitirmiştik ya tüm
Yeah, come on.
Double multi-kill.
sekansları.
Evet.
Efsane öldürüş yapmıştık sonda.
New sequence reached.
Aynen, sondaki dört kişi çok dehşetti ya.
Extra time.
Çok iyiydi abi ya. Bir de bakıyorum videoda bitiriyoruz.
New targets available.
Ee,
Da, yok on birdeyiz, bitiremeyiz gibime geliyor. Ama dakika var aslında ya.
dakika var abi.
Alırız belki.
Oy geldiler. Abi incognito bonusu alacağız bak, unutma.
Dur abicim. Tamam ben incognito'yu doldurayım abicim. Bak bekle. Alalım mı?
Benim doldu abi.
Alalım mı?
Ben tam öndeki senin zaten.
Öndekini ben alayım. Abi çok önde o ya, alamıyorum. Sen onu bir yavaşlat hele.
Dur bir dakika.
Tamam aldım, sen al. Al.
Al.
Hoppa efsaneyiz.
Come on. Çok iyi abi.
Efsaneyiz, dikkatini çekerim.
Double multi-kill.
Hoppa. Çat. Şimdi görev sağdaymış, hemen koşalım. Koş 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 koş.
Koşma abi.
Abi uzakta lava daha. Neyse dur, incognito olsun. Tamam yavaş.
Ben işaretledim benimkini.
Daha bayağı var. Sen nereye işaretliyorsun? Bende öyle değil. Neyse dur, farklı adamlara çıktı.
Abi sen de benim adam farklı.
Evet evet aynen aynen. O o o. Şimdi benim adam nerede baba? Nerede lan? Aha şu galiba. Şu büyük büyük ihtimalle o. Evet oymuş. Şimdi ben onu almaya gidiyorum. Reckless'la daha şu an. İnşallah
Ben aldım benimkini abi.
Warning, Animus hacked.
abi incognito olursa çok efsane olacak. Silent da olur da incognito candır.
Abi görecek.
Abi! Of gördü son anda.
New sequence reached.
Reflex and modern.
Extra time.
What a İngilizce muhteşem.
New targets available.
Koş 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 koş. Benim adam uzakta. Aa, buradaymış la. O lejyoner. Dikkat. Down diyor aşağıda. İn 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 in. Yavaş yürüyelim. O ikili Berat gel gel Berat.
Bekle abi dur.
Ben çaktım işaret onu. Ay stun yedim. Çok geç kaldım.
You have been stunned.
Abi.
Çok geç. Focus bonus diyordu. Yapabileceğiz mi acaba? Alırım ben bunu. Ça. Soldier bendeydi. Güzel.
Çok iyi.
New targets available.
Reckless bonus çok kötü ama. Reckless daha iyi.
Abi zaman bende.
Kill the extra target.
Tamam ben gidiyordum ama.
Tamam sen git.
Oh yes. You survive. Abi kadını şey bıçak fırlattım ya.
Extra target killed.
Yok böyle bir şey.
Extra time.
Yukarıda diyor, arkada diyor abi. Tamam ben gidiyorum şu an. Hop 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 çık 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 çık.
Abi adamı işaretledim, görmüşsündür büyük ihtimalle.
Bakayım. Abi adam dibimde. Bir şey aa görmedi, çok güzel. Aha. Görmesi yüksek ihtimal. Bekle. Şu an adam beni görmedi.
Gömdüm herife.
Silent tabi gelsin var ya, kaçarsa büyük ihtimalle yakarım. Hadi incognito doldu neredeyse. Çat işte bu.
New sequence reached.
Güzel.
Extra time.
Harika abi.
Berat, bayağıdır ayrı adamları öldürüyoruz yalnız, dikkatini
New targets available.
Hı hı.
çekerim.
Daha focus bonusu yapamadık. Abi ambush da çok
Oha. Ambush'u bir internetten bakmayı unutuyoruz ya.
yüz ya.
Abi
Abi Legionnaire nereden gördü lan bu? Reckless olmuş.
ben de Soldier abi. Pardon.
Tamam seninki ayrı abi.
Tamam dur. Lejyoner yakında, sonra işaretleyelim. Şunu ben işaretledim baba. Hop, Silent da şu an az kaldı. Hadi. sekiz saniye. altı saniye. Abi ben bunu alırım. Ambush yapamadık ama gene.
Abi ambush niye yapamadık?
Double multi-kill.
Adam grubun içindeydi. Bir hakkımız daha var ambush yapmak için.
Evet. Hadi aynı adama
Büyük ihtimalle o ilerleyen biridir ya.
büyük ihtimalle. Hareket de ediyor gibime geliyor. Bilmiyorum. Abi aşağıda diyor, devam et.
Aha.
Evet ikiliymiş. Dur yavaşla la beni.
Abi ona ambush yapmak için.
thirty seconds remaining.
Abi git, ben dur sahneye gidiyorum.
Kill the extra target. New sequence reached. Extra time. Double multi-kill.
Extra time nerede la?
New targets available.
Abi adam dur kill kaçıyor bekle. Aldım abi ben onu.
Tamam güzel. Oha içinden geçtik. Neyse.
Extra target killed.
Up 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 up.
Extra time.
Konu up abi. Konu up. Muhteşem espri yaptım. Şimdi ooo buradaymış daha. Koşuyordum az da. Dur incognito daha o daha. Oo stun mı atacaksın ha? Adam şekil değiştirir değiştirmez öldürdüm.
Double multi-kill.
Çok güzel abi. Biraz da kötü aslında.
New targets available.
Air'ı gömdüm.
Gömdün gördüm. Aa, abi grand finish yapayım dedim, sivil öldürdüm.
Civilian killed.
Abi tam yanındayken basmamışsındır ya.
Evet. Aa, şimdi ilerleyelim. Abi benim aklım,
Abi çok çabuk görmeye başladılar bu sıra. Niye?
ben de anlamadım yalnız. Soldier kaçıyor. Abi.
Al abi onu.
Bir dakika, şu mu? Aa insanmış. Ay. Gitti abicim o.
Aha işaretledim gavuru.
Gitti. Yavrun tohumu.
Abi pistolle mi alsam ya şunu?
Bence al, uzakta abi. Çok hızlı koşuyor.
Ya abi ya.
Hadi ben yetişebilirsem. Aa, of çok iyi, ben de grand finish alayım.
Vurdum.
New targets available. Kill the extra
Abi ekstra bende.
Tamam ben normale gidiyorum abi.
target. thirty seconds remaining.
Hop hop hop. Ah, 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 ah.
Ulan normal de buradaymış.
Extra target killed.
Onu ben öldürdüm abi. Tam, tam
Stun yedim ya.
Extra time.
önüme çıktı.
Hiç fark etmedim, adam dibimde doğdu.
Of onu da öldürdüm, çok güzel.
Sync kill sequence reached.
Yaptık
Çok güzel.
Extra time.
görevi. Seni
Grand finish.
Targets available.
kaldıramadım ama neyse boş ver.
Evet synchronize abi. Abi hızlıca gidebiliriz burada.
Tamam. Tamam çık gemiden. Down diyor la. Dur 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 dur. Ha şurada la. Ha tamam tamam gördüm. İnşallah stun yemeyiz.
Abi incognito'da dolsun da be.
Hah.
Görüyorlar. Bekle. Tamam.
Abi ben kilitledim, adamını kilitle ha.
Dedim de silent olsun bari dedim.
Sync kill succeeded.
Şimdi silent da güzel, tamam. Güzel puan gelir gene. İyi ya, fena değil şu an.
Double
Güzel aynen.
Ne geliyor bakalım.
multi-kill. New sequence reached.
Şimdi heh, çıktı görev.
Bu Sinkill'den iyi geliyor abi puan ya.
Extra time.
Baksana bin elli puan geldi.
Güzel güzel. Arkadaşlar bu arada evden gelecek sesler için kusura bakmayın eğer gelirse yani evden. Artık.
İdare edin.
Evet yani yapacak bir şey yok yani. Bütün gün videoyu ayarlamak için şey yapıyorum. Odaya bir, biri geliyor. Videonun son dakikasında gidiyor video. Yani artık bir şey olursa daha yapacağım bir şey yok Berat. Söyleyeyim. Ee, şimdi aklım görüntü kalitesine takıldı yine. Lejyoner bende galiba, sen mi alacaksın?
Yok Lejyoner senin abi, bir türlü adama işaret koyamadım.
Sen önündekine biraz yana geç. Önüme arkama geç.
Koydum ha.
Abi silent'ta almayayım. Dur.
Gömüyorum abi ben.
Ben gömdüm. İşte budur. Çok güzel. Al grand finish'ini.
Harika.
Double multi-kill. New targets available.
Çok güzel. Ee, oo ben şuradan bir gideyim ya. Oo fena. Ölme yok zaten.
Ne yaptın lan?
<laughs> Abi ucundan atladım geminin. Bir dakika işaret çakabilirsem. Tam of tam aradan çaktım headshot'ı. Ben lejyoneri işaretledim. Sen de yanındaki o pisliği alırsın.
Diversion of or opportunist diyor abi.
Çok güzel. Her şeyi anladık şu an.
<laughs> Abi ortaya smoke bomb atayım, zehirlenmişlerken mi öldürsek?
thirty seconds remaining. Kill the extra target.
Abi işaretlemişken başkasını öldürmüyorsun ya, çok iyi.
New sequence reached. Extra time.
Abi sen zamana git.
Abi
Double
Zamana.
zamana ben gidiyorum hadi.
multi-kill.
Oo fena.
New targets available.
Şey de asıl hedef de o taraflarda. Dikkat et yani. Abi tar gidiyor gidiyor. Ben aldım abi zamanı. Gidiyordu.
Extra target killed. Extra time.
Devam et, devam et asıl hedefe. Kaçıyor da la.
Anam vay be, boşa gitti.
Oo şaplattım suratına. Bunun adı neymiş la? Lieutenant. Neyse. Aa, izleyici.
Sivil dedi lan.
The Tracker. The Tracker. And available.
Tracker. Hadi abi, hadi abi, hadi.
Hoş, bu mu la? Yok. Aa buymuş.
Boş ver İngilizceyi, kullan güzel Türkçeyi.
Evet, of çok güzel kafiye de oldu.
Dehşet bir şey söyledim ben. Ne dedim öyle? Dehşet oldu abi.
Abi çok iyi oldu. Bir dakika şu an Discreet'te. Silent hızlıca doluyor şu an. Evet. Incognito.
Harikasın abi.
New targets available.
Hadi new target. Evet güzel abi. Zaman bende.
Kill the extra target.
Zaman sende, ben asıl hedefe gidiyorum şu an.
Okey.
Oha sola dön. Asıl hedef burada mıymış? Buradaymışsa demek ki. Şimdi.
Ben arkasından gidiyorum. L E U Tenant'ın. Tenant'ın. Evet, bunun ismi muhteşem. Çok kolay söyleniyor.
Extra target killed. Extra time.
Multi-kill abi bitiyor. Aa, zaten öldüremeyiz. Boş.
Abi sivilmiş be.
Çok iyi ya. Adamı bıçak aldık. Attıktan sonra öldürdüm.
New targets available.
O bayağı uzakta bu. Gideyim bari. Hop. Assassin's Creed for Black Black. Pre-order now. Şimdi de şey yiyormuşum. Ya copyright. Yemeyiz la, ne alaka? Çok saçma oldu. Ee, oha arkada kalmış, benim haberim yok.
thirty seconds remaining.
Çünkü şeye bakmıyorum. Oo çat. Yemişim incognitosunu. Öldürürüm acı.
Hop çat incognito.
New sequence reached. Extra time.
Sekans on dokuz dikkatini çekerim Berat'cığım.
New targets available.
Evet. Ama zamanımız az abi.
Hop elli puan son anda grand finish aldım. Ee, şimdi
Abi aşağıdalar, dur.
gör benimki şeyde ya.
Air, air çekelim abi, air.
Şurada. Oo.
Abi benimki nerede? Ha şurada.
Bilmirem. Bilmirem lo. Bir dakika.
Abi sivil.
Şu an hidden aldım.
Abi ya. s- Sivilmiş.
Aha has been detected diyor. Ne oldu la? Fark edilmişin. Çat. The hunter in e, me
Diversion aldın abi.
Kill the extra target.
in killed. Çok güzel İngilizce cümlemi kurdum.
thirty
Aa,
Abi kill bende.
seconds remaining.
aa, aa, ben abi benim harita buradaymış. Ben niye saniye koşuyorum? Devam et baba, devam et.
Extra target killed. Extra time.
Hop aşağı atladım yanlış. Oo dışarıdan da güzel sesler geliyor. Çocukların cıvıldaşarak oynaması. Cıvıldaşarak.
O ne lan?
Bilmiyorum. Ben kurdum. Çaktım işareti. Bekle beni, gelirim. Aha fark. Oo! Son anda abi <laughs> basmıştım mouse'a ama.
You have been stunned.
Ben onu alırım.
Kill the extra target.
Ben onu al.
Abi zamana git.
Zamana gidiyorum. Zamana koşuyorum.
thirty seconds remaining.
Zamana koşuyorum. Zamana. Zaman.
New targets available.
Zaman.
Abi al onu, çabuk al.
Abi şu an yanım sönmeye başladı galiba.
Abi nereye uçtun?
Lan ne nereye uçtun?
ten seconds remaining.
Saniyeyi almaya gittim.
Abi al onu.
Alıyorum, görmüyor musun?
Ah.
Şimdi down diyor. Ben de ona downlayacağım şimdi bir.
thirty seconds remaining.
Download edeceğim. Çok iğrenç bir eşleştirme yaptım ama. Şimdi Berat sen aşağıda çok güzel gözüküyorsun. Stun yeme de ne yapıyorsan yap.
New sequence reached.
Abi herife gömdüm de bir saniye daha bekleyeydim incognito olacaktı ya.
Extra time.
Şimdi aerial veya ambush bonus in one kill.
Ambush artı aerial nasıl yapacağız ya? Biz daha ambush yapamıyoruz.
Bilmiyorum. E, ambush'a abi video altı indirip bakasım geldi o kadar. Fark edildin baba. Hop çat yapıştırırlar.
Çok iyi.
New targets available.
Yalnız yine olmadı.
Sivilmiş lan o.
Aa sivil miymiş? Candır, bir şey olmaz.
Aha abi gördüm herifleri.
Karnım açlıktan var ya. Oo. Çat headshot'ı kafasına. Beni fark etmesin de bir en azından bir silent olur yani. Hop. Çat. Sen beni fark edersin ama ben yine ölürüm. <laughs> Haha. Çeviremedim. Şimdi Berat.
Vay hıyar, maskeliymiş.
thirty seconds remaining.
Alırlar böyle. Sen kimden kaçırsan lo? Dur ben sa- saniye bende.
Kill the extra target.
Abi bu saniye niye hep uzakta oluyor?
Abi sahneyi ben alırım.
New targets available.
Ben bayağı yakınım gibime geliyor ama.
Ben dibindeyim hıyarın.
Extra target killed.
Çat. Koşu yarışında e, Usain Bolt.
Extra time.
Çat çat. Bunu da alırlar. Hiç var ya, yemişim görevini. Şu an arkamda da bir tane it koş.
Vay hıyar ya, smoke bomb attı.
Abi şu an var ya, önüme geleni öldürüyorum.
Abi o işte zaman azaldı, bok yedik.
thirty seconds remaining.
Evet. Reckless'da öldürüyorum hepsini. Oh, son anda düşüyordu. Bak. Psikos. Koş lo. Oha. Öyle bir zıpladım ki. Sanki jump skill'im sondaymış gibi. on üç saniye, on iki, on bir, on dokuz, sekiz.
ten seconds remaining.
Dur asist yapayım bari. Olmadı la ve
Abi air çekmeye çalıştım, çekemedim ya.
gördüm. Fail ol.
Sequence yirmiye geldik. Abi bir
Koş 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 koş.
Kill the extra target.
tamamlayamadık şunu ya.
Hayır.
Your team reached sequence twenty.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi muhteşem oynadık. Ee, yirmiye gelene kadar. Fakat son anlarda yaşadığımız talihsiz olaylar nedeniyle ee, <laughs>
Olmadı, olamadı, olmayacak gibi.
ya çok kötü ya. otuz beş bin yedi yüz yaptık. Geçen kaç yapmıştık?
elli iki bin üç yüz elli.
El Oha, son skoru da tutmuş aklımda. Ben elli iki bin diye tutmuşum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bu bölüm fail oldu. Lan biz bölüm çekerken fail yapıyoruz hep ha.
Harbi lan.
Kendimiz oynarken oh kebap burada. Hop, şu an benim adamım muhteşem The Alpha Wolf. Alpha olduğu için.
Gargoyle.
Abi hepsini ben almışım. <laughs> Yes alright. Gördüğünüz gibi Berat'a hiçbir şey bırakmadım.
Adamsın Drogba.
<laughs> Arkadaşlar, e, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videolarımızı lütfen takip edin. E, beğendiyseniz videoya bir beğenme, like çekin. E, takip etmek istiyorsanız da bir abone olun, subscribe. Her neyse.
Subscribe.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet.
Güle güle.
Güle güle.